Esanslı Erkekler Lokaline, esanslı erkeklerin atlar, ayılar ve daha türlü türlü tuhaflıklarla esanslarını keşfettiği Old Spice stüdyolarına hoş geldin. Kural 2. Esanslı Erkekler Lokalinden herkese bahset. Kural 4. Ayakkabı ve tişört şart. Atları seviyoruz dedik ama içeriği de ahıra çevirmenin alemi yok. Bu bir esansını keşfetme yolculuğudur. Kural 6. Lokaldeki ilk gecense Old Spice kullanmak zorundasın. Kural 8. Kendin ol ve esansında sen kimsen öyle kok. Şov başlasın. Baylar ve baylar. Bugün Esanslı Erkekler Lokalinde nice koç yiğitin, rap starın, oyuncunun, sporcunun at gibi terlemesine şahitlik edeceğiz. YouTube'un uçsuz bucaksız vadilerinde kısa bir esans yolculuğuna çıkacağız. Dört nala. Sıradaki konuğumuz geliyor. Anadolu Efes takımının kaptanı Doğuş Balbay.
Selamlar abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Evet.
Ne haber?
İyidir. Sizden ne haber?
İyi valla.
Harika.
NCAA, Euroleague, Anadolu Efes kaptanlığı, bir sürü şey gördün ama böyle bir meydan okuma görmedin.
Evet.
Esanslı Erkekler Kulübü'nün ilk beşine çok yakışacaksın.
Harika.
Senin esansın nedir?
Benim esansım nedir? Ben 32 yaşında bir çocuk babası, basketbolcu, üniversite eğitimi görmüş bir sporcuyum.
İkinci çocuk.
Evet, yolda geliyor inşallah.
Peki yani bu kadar seyirci, bu kadar coşkulu bir iş, bu kadar yüksek baskıda çalıştığın bir iş hayatın var. Taraftarlar vesaire. Bütün o coşkudan sonra eve döndüğün zaman durum nasıl oluyor?
Sakinleşiyor.
Hı hı.
Tabii ki 15.000 kişinin önünde maça çıkmak çok farklı bir duygu ama eve gelince de işte 1,5 yaşında enerjisi yüksek bir ufaklık beni bekliyor. Eşim tabii evde ama çok farklı bir hayat. Tamamen basketbolu kapının dışarında bırakıp daha çok aileme odaklanıyorum. Çok farklı bir duygu tabii ki. Ev hayatıyla işte sporculuk hayatını ayırmaya çalışıyorum. Gayet güzel ama.
Nasıl ayırıyorsun?
Nasıl söylüyorum?
Yoğun bir tempodasınız.
Zor oluyor çünkü evet, yani genelde hayatımın büyük bölümü yollarda geçiyor.
Hı.
İşte seyahatler olsun, otobüs yolculukları, uçak yolculukları ve maçlar, antrenmanlar. Takım arkadaşlarımı bazen ailemden daha çok gördüğüm oluyor. Daha çok vakit geçiriyoruz onlarla. Fakat bu da benim bir mesleğim ve çok severek yapıyorum. O yüzden basketboldan kalan tüm fırsatımı da ailemle birlikte geçirmeye çalışıyorum. Bu şekilde dengeliyorum yani.
Evde de çok destekleniyorsun haliyle.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani işte eşim her zaman zaten destekçim. Ufaklıkta yavaş yavaş işte televizyonda beni görünce heyecanlanıyor, tanıyor.
Hı hı.
O yüzden çok güzel yani benim için.
Peki maç içinde en çok, yani en kıymet verdiğin an, senin için vazgeçilmez olan bir an neresi maçın?
Yani maç içinde aslında skorboard'a çok bakan bir oyuncu değilim ben. Ama işte özellikle oyun içerisinde yaptığımız mücadele, her top için savaşmamız bizim takım olarak, top çalmamız, blok koymamız ya da işte güzel bir sayı atmamız ve seyirciyi coşturmamız. Önemli olan bizim seyirciye de basketbol zevkini yaşatabilmemiz. Biz sahada o heyecanı yaşıyoruz ama tribünde de seyircilerin bu heyecanı yaşamasını istiyoruz açıkçası. O yüzden skorboard'a bakan biri değilim ama maçın sonunda biz eğer bir sayıyla bile öndeysek benim için en önemli olan şey odur. Yani ben oynamışım, oynamamışım ya da 20 sayı atmışım, 0 sayı atmışım hiç fark etmez. Ama o skorboardda günün sonunda eğer biz bir sayıyla bile önde olsak en mutlu olduğum anlardan bir tanesi oluyor ve aynı zamanda tabii ki tüm taraftarlarımızı da mutlu ediyoruz o şekilde.
Peki taraftarları bu şekilde mutlu ediyorsun. Evde geriye düştüğün bir anda eşini mutlu etmek için yani böyle cepte bir üçlük numaran var mı? Ha?
<laughs> Açıkçası öyle bir numaram yok yani evde öyle çok geriye düştüğüm durumlar da olmuyor.
Ha, süper.
<laughs> Hep kafa kafaya gidiyoruz.
<laughs> Çok güzel, tamam.
O yüzden öyle bir durum olmuyor ama hep karşılıklı anlayış içinde tabii ki ilerlemeye çalışıyoruz. Ama çok zorlu mücadele olmuyor yani evde.
Süper abi, süper.
Evet, evet.
Michael Jordan'ın mesela belgeseli çıkmıştı, izlemişsindir haliyle.
Evet, izledim tabii ki.
Orada mesela bir şeye takılmıştım. Her maç kendime rakipte takılacak bir şey buluyorum diyor. Yani onları yenmek için bana söylediği bir laf, bana bir bakışına sinir olup bütün maç onun üzerine oynuyorum diyor.
Evet.
Bir şekilde totem uyguluyor. Senin de böyle bir şeyin var mı?
Ona benzer var. Şimdi ben de işte defansif bir oyuncu olarak anılıyorum tabii ki. Ve her maçtan önce hangi rakip takımda hangi oyuncuyu tutacaksam ya da hangi oyuncular bana verilecekse o oyunculara konsantre olmaya çalışıyorum. Onların tüm özelliklerini, nerede ne yapar, saha içinde nasıl hareket eder, onları iyi analiz edip maça kendimi o şekilde hazırlıyorum. Bir nevi işte oyuncu analiz edip kopya çekmek ve maça hazırlanmak, yani sınava hazırlanmak gibi. Kendimi o şekilde hazırlıyorum maçlara. Maça çıktığımda da oyuncu topu eline aldığında ben müdafaadayken özellikle nerede ne yapabileceğini daha iyi kestirebiliyorum ve tabii ki tahmin edebiliyorum analizlerimle.
Tahmin edebiliyorsun.
Yani koçlarımız da tabii yardımcı oluyor bu konuda.
Biraz böyle basketbol koç sporu gibi anılıyor. Seni zorlayan şeyler oluyor mu bununla ilgili? Ne kadar özgürsün sahada?
Yani açıkçası tabii ki her koçun kendi sistemi var. Ama bizim koçumuz da Sayın Ergin Ataman daha çok oyunculara özgürlük veren, sahada rahatlık veren bir koç. O yüzden bizi çok kısıtlamıyor açıkçası. Ama belli bir sistemimiz var. Ona sadık kaldığımız sürece ve takıma katkı verdiğimiz sürece sürelerimiz artıyor tabii ki. Ama sahada özgürlüğümüz var.
Evet.
Kaptanlık nasıl bir şey?
Kaptanlık hem kolay hem zor. Yani aslında büyük bir sorumluluk. Çünkü özellikle Anadolu Efes gibi köklü bir kulüpte Avrupa Kupası'nı ilk defa Türkiye'ye getirmiş kulüpten biri olduğu için bu formayı üzerimde taşımak benim için bir gurur. Kaptanı olmak ayrıca bir mutluluk. Yani zorlu tarafları var tabii ki ama şu ana kadar kulübümüze gelen oyuncuların birçoğu hepsi çok iyi profesyoneller ve iyi karakterli oyuncular. O yüzden benim işimi de hem saha içinde hem de soyunma odasında çok kolaylaştırıyorlar. Çok fazla pürüz çıkmadan ya da ufak pürüzler olsa da koça taşınmadan halledebileceğimiz durumlar oluyor.
Ne gibi pürüzler oluyor mesela?
Yani tabii ki işte bazen soyunma odasında tartışmalar oluyor. Çok doğal olarak yani her iş hayatında olduğu gibi maçta.
Başarı odaklı.
Tabii ki başarı odaklı, herkes tabii ki çok hırslı.
Tabii ki.
Maç kaybediyorsunuz bazen ya da bazı antrenmanlar kötü geçmiş olabiliyor ya da bazı sert hareketler oluyor antrenman içerisinde. Tabii bunları işte soyunma odasında tartışıyoruz bazen, konuşuyoruz. Bazen saha içinde de olabiliyor bu tartışmalar. Ama benim de kaptan olarak görevlerimden bir tanesi işte olayı kontrol etmek, sakinleştirmek. Onun dışında Türkiye'ye gelen yabancı oyuncularımıza da Anadolu Efes'in ne kadar köklü bir kulüp olduğunu, ne kadar başarılı bir...
Adaptasyon.
Tabii adaptasyon sürecini kolaylaştırmak benim görevim. Ama söylediğim gibi şu ana kadar çok karakterli ve düzgün oyuncular geldiği için işimi biraz daha kolaylaştırdılar.
Sen Amerika'ya gittiğinde nasıl adapte oldun?
Benim için aslında çok zor bir süreçti. Çünkü üniversitede gittim.
Üniversitede gittin.
Yani ben burada mezun olmuştum liseden, sen de biliyorsun.
Beraber okuduk, evet.
Evet, beraber okuduk, lise arkadaşıyız. Ama maalesef tabii ki biraz dil problemim vardı üniversiteye başladığımda. Çok dil problemi çektim. O yüzden ilk başlar biraz sıkıntılı geçti. Ama dil problemini aştıktan sonra hayata alışmam çok zor olmadı. Kendime göre zaten çalışkan bir öğrenciyim. Yani çalışmayı seven iyi bir öğrenciydim. O yüzden derslerimi hep zaten disiplinli bir şekilde devam ettirdim Amerika'da. Orada zaten şöyle bir kural var. Eğer dersleriniz belli bir düzeyde değilse, iyi bir not ortalamanız yoksa sporunuzu da yapamıyorsunuz. O yüzden hem iyi bir ortalama tutturdum hem basketbola o şekilde devam ettim NCAA'de.
Ya burayla aynı değil yani.
Buradan biraz farklı.
Farklı. Burada ben hatırlıyorum yani sen ve sporcu birkaç arkadaşımız daha okula sabah antrenmandan gelip sonra tekrar öğlen antrenmana gitmek gibi zorlu bir süreç vardı.
Evet, farklı. Maalesef sistemimiz biraz daha zor burada. Sen de çok iyi hatırlıyorsun işte bazen sabah antrenmanlarımız oluyordu. Okula gelip izin alıp tekrar gidiyorduk.
Tekrar gidiyordunuz. Ama o zaman da kaptan olacağın, pırıl pırıl olduğun <laughs> müthiş bir şekilde belliydi. Yani fotoğraf geliyorum diyordu hakikaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Vallahi gurur duyuyoruz.
Yani vallahi çok teşekkür ediyorum. Güzel zamanlarda, onlar da çok güzel zamanlarda beraber geçirdiğimiz ama bugünleri de gördük. Gayet güzel.
Çok güzel.
Sağ ol.
Mesela bir maçı kazandın. Yani o kazanma hissi ne kadar sürüyor? Yani onun mutluluğu ne kadar sürüyor? Sonraki maçın stresi ne zaman başlıyor?
Açıkçası mutluluk sadece o akşam sürüyor.
Hı.
Çünkü o kadar yoğun bir tempodan geçiyoruz ki bazen 48 saat içerisinde iki maç oynuyoruz. Yani ikinci maça hazırlanmak durumunda kalıyoruz. O yüzden Maçı kazandıktan sonra o gece seviniyoruz ama ertesi gün tamamen yeni bir hayat başlıyor. Yeni bir maça hazırlanıyoruz. Aynı şekilde bu kaybettiğimizde de aynı şey söz konusu. Üzüntüyü o akşam yaşıyoruz.
48 saatte Ultra Defense'de aynı seninle beraber maçı kaldırabilecek potansiyel.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Bunu aklıma gerçekten yapıştırdı.
O da mı 48 saat?
<laughs> O da 48 saat etkili abi.
<laughs> Harika.
Bir şey daha soracaktım. Top elinden çıktı, potaya doğru gidiyor, şutu attın. O an ne oluyor? Yani o kısa sürede sende ne gelişiyor?
Yani tabii ki tek dileğin o topun çemberden geçmesi ve sayı olması. Tabii ki her zaman öyle sonuçlanmıyor ama o anki heyecan bile çok çok önemli. Çünkü belki maçın son topu olabilir o. Belki çok önemli bir yerinde, maçın önemli bir yerinde o topun girmesi gerekebilir.
Bir kırılma anı yaşanabilir.
Kırılma anı olabilir, evet. O yüzden her topun değeri çok fazla. Ama o top elinden çıktığı zaman da girmesi tek dileğin.
<laughs> Almak, tekrar denemek.
Ya da girmezse de o reboundu almak. <laughs> Evet, evet.
Peki nereye kadar zorluyoruz? Yani rebound'u aldık, tekrar atıyoruz. Yani ne kadar, sonuna kadar mücadele mi?
Kesinlikle öyle. Zaten basketbolda çok hızlı gelişiyor olaylar ve hiçbir zaman pes etmemek lazım. Yani bazen saliselerle maçın skoru değişebiliyor. O yüzden o scoreboard'da süre 0-0-0'ı göstermeden bırakmak, pes etmek olmuyor.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar devam ediyorsun.
Şimdi eskiden tribünler doluyken oynanıyordu maçlar büyük bir coşkuyla. Şimdi öyle değil pandemiden ötürü. Bunun yansıması nasıl oldu? Özledin mi?
Tabii ki çok özledik. Bence şu andaki en önemli eksiklerimizden bir tanesi bu. Dolu tribünlere oynamak. Maalesef pandemi nedeniyle tabii ki sağlık ilk önce gelir ama biz de çok özledik taraftarlar önünde oynamayı. Özellikle evimizde oynadığımız maçlarda 15 bin, 16 bin kişinin önünde oynuyorduk.
Büyük bir avantaj sağlarken.
Çok büyük bir avantaj. Bizim için ekstra bir motivasyon kaynağı. Maçta geriye düştüğümüz zamanlarda bize enerji, evet itici bir güç.
İtici bir güç.
O yüzden kesinlikle onların önünde, yani taraftarlarımızın önünde oynamayı çok özledik. Ama umarım en kısa zamanda kavuşacağız birbirimize.
Umarım. Eşinin doğum günü Anadolu Efes maçıyla aynı güne denk gelse kendini nasıl savunursun?
Yani eşim umarım anlayışla karşılar bunu ama <laughs> maç tabii ki çok çok önemli. Bir şekilde eşimin doğum gününü telafi ederdik ama tabii ki bunu yine karşılıklı eşimle konuşarak bir çözüm yolu bulacağımıza inanıyorum.
O da senin gibi bir sporcuyla evli olduğu için bunu anlayışla karşılayacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle onun çözüm yolunu buluruz.
Değil mi?
Evet, evet.
Bulunur sanki. Son saniye rakibi kaçırdın ve o basketle maçı kaybettin. Yani kaybetmezsin, kaçırmazsın ama diyelim ki böyle oldu. Ne yaparsın, ne hissedersin?
Evet, yani sporun içinde var bu, çok doğal ve başıma da geldi. Geliyor tabii ki doğal olarak. Çok üzücü bir durum. Yani 40 dakika boyunca o mücadele edip belki ufak bir konsantrasyon eksikliğinden adamını kaçırıp o sayıyı yiyip maçı kaybetmek üzücü.
Öyle durumda tabii ki hayat devam ediyor. Sporun içinde bu var. Son saniyede belki basket atıp da kazandığınız maçlar da vardır. O yüzden doğal ama yine de takımın tüm emeği için yani bunu boşa harcamamak için yine takımın önünde özür dilerdim. Yaptığım ufak bir hatadan dolayı. Tabii ki buna bağlamamak lazım maçın sonucunu ama yine de ufak bir konsantrasyon eksikliğinden böyle bir şey varsa takım önünde özür dilerdim ve hayat devam ediyor.
Yine kaptanlığını örnek bir davranışınla göstermiş oldun.
O şekilde ilerlemek zorundayız.
Süper. Yani bu kadar taraftar, heyecan, baskı, bir sürü unsuru bir arada yaşıyorsunuz. Yani bu bir meslek mi yoksa bir tutku mu? Nedir bu?
Güzel bir soru. Yani aslında bu spora başlarken hobi olarak başlıyorsun ama gün geçtikçe artık basketbolun içinde bir yaşam biçimi oluyor. Ve bir yerden sonra da profesyonel olarak mesleğe dönüşüyor. Ama sonuçta her ne kadar meslek gibi olsa da bu sporu sevmeden yaptığında, yani sevmediğin bir işi zaten yapmak istemezsin ama sevmeden yaptığında hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden aslında basketbol bir tutku. Ama aynı zamanda belli bir yaştan sonra profesyonel dönüşüyor ve hayatının bir parçası oluyor. Şu anda da benim hala tutkum devam ediyor ve mesleğimi de severek yapıyorum. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki yaşta ilerledikçe farklı yollar çizmek zorundayım.
Peki kaç yaşında bitiyor basketbol? Yani profesyonel kariyeri 35, 40 var mı bir limiti?
Yani tabii ki oyuncudan oyuncuya değişiyor. İşte NBA'de de örnekleri var. 40 yaşına kadar 40'ın üzerine devam eden. Türkiye'de de örnekleri var. 38-39 yaşlar. Şöyle bir biraz daha şöyle bir cevap vereyim. Yani sağlığım el verdiği sürece, yani o sahada iki ayağımın üzerinde durabildiğim sürece devam etmek istiyorum. Ama tabii ki bir yerde nokta koyacağım. Ama sağlığım el verdiğince takımıma katkı sağlamaya devam edeceğim.
Peki sonrası, yani bir emeklilik planı var mı? Yok, ya da teknik tarafta mı devam edersin? Yoksa hiçbir şey yapmadan bir emekli olayım falan mı dersin?
Yani basketbolun içinde, sporun içinde kalmak istiyorum. Bu belki saha içindeki bir görev olabilir. Belki de saha dışında, takımın arkasındaki bir planda bir görev olabilir ama bunca yıllık tecrübeme dayanarak bunu daha çok genç arkadaşlara bir şekilde yaymak isterim. Ama henüz o yol haritasını çizmiş değilim. Yani bir Amerika planı da var aynı zamanda ama nerede ne zaman gerçekleşir bilmiyorum. Ama yok, yani daha çok işte belki koçluk olabilir, yöneticilik kısmı, orada devam edebilir miyim NBA düzeyinde ya da yine NCAA düzeyinde.
Oynamak adına mı Amerika yoksa?
Orada da hep bir hayalim var, oraya gidebilir miyim diye. Tabii ki zaman ne gösterecek bilmiyorum ama sporun içinde kalmak ana hedefim, basketbolun içinde kalmak ana hedefim.
Bizim de seni basketbolun içinde kalmanı görmek ana hedefimiz.
Sağ ol.
Eşinden yediğin bir fırçaya karşı kendini savunmak mı yoksa koçundan yediğin bir fırçaya karşı kendini savunmak mı?
<laughs> Ya açıkçası koçumuzdan yediğimiz fırçaya daha çok <laughs> savunma gerekebiliyor bazen çünkü o anda stres, işte baskı altında koç da ister istemez takımın faydası adına fırça atabiliyor. Yani orada bazen kendini savunman gerekebiliyor. O yüzden koça savunma <laughs> gerek.
Nasıl savunuyorsun yani öyle bir anda kendini?
Yani sonuçta
Ne üzerinden bir fırça oluyor? Yani takımda bir teknik, taktik bir şey yüzünden mi?
ya tabii ki o saha içerisinde yapılan bir ufak bir hata olabilir. Koçun senden beklentisi daha yüksek olabilir ama o an o bekleneni veremeyebilirsin. Ona karşı bir fırça yeme söz konusu olabilir. <laughs> Yani onu güzel nedenlerle açıklaman lazım koça. Neden böyle oldu ya da bu hatayı neden yaptın? Ya da zaten hatanı kabul ediyorsan, öyle bir şey koçla aynı şeye katılmıyorsan, yani o fırçayı hak etmediğini düşünüyorsan koça karşı savunmanı veriyorsun ama bazen de koç gerçekten haklı oluyor kesinlikle ve özür dilerim benim hatam deyip geçmen gerekiyor.
Haklı oluyor.
Herhangi bir savunman çünkü <laughs> kurtarmaz seni yani.
<laughs> Pekala. Yani eşinden bir fırça yersen ne üzerinden yemiş olursun? Genelde yediğin böyle bir... Yani bu huyun hep aynı huy ve bu yüzden sürekli bir fırça yediğin bir durum var mı?
Yani ilk aklıma gelen ona haber vermeden böyle bir şey yaptıysam, yani bir yere gittiysem ya da bir program yaptıysam ona haber vermeden ve onun da içinde olduğu özellikle <laughs> fırçayı yiyebilirim ama onun dışında öyle ciddi bir fırça yediğimi hatırlamıyorum yani.
Bir program yaptıysan. Dahil ettiğin. Peki basketbolun esansı nedir senin için? Yani senin için ne ifade ediyor tam olarak?
Basketbol şöyle, yani aslında biraz az önce de bahsettim ya, bir yaşam biçimi benim için şu anda. Çok büyük bir tutku. Ama basketbolda saliselerin, saniyelerin önemi çok fazla. Yani o kadar çok çabuk ivme değişebiliyor ki, o kadar çabuk skor değişebiliyor ki oyuncular olarak biz bile tahmin edemiyoruz neler olabileceğini sahada. Bence basketbolun en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Yani hem sürpriz, sonucu bilemiyorsun, nerede ne olabileceğini, yani gözün kapalı attığın bile bazen basket olabiliyor.
Sürpriz.
Ya da eline çarpıp basket olabiliyor. Yani çok ilginç şeyler oluyor. O yüzden aslında beklenmedik şeyler, oyunun sürprizi orada. Basketbolun esasında bence sürprizi ve çok çabuk gelişen, iki tarafa da katkısı olabilecek sürprizlere açık bir oyun ve hatalar oyunu.
Sürpriz var. Değişen.
Yani bazen sen az hata yapıyorsun ve maçı kazanıyorsun. Bazen en çok hatayı sen yaptığın için karşı takım kazanıyor. Yani hataları aslında da en aza indirgemek bu basketbolun önemli etkenlerinden.
Peki güçlü bir rakibe karşı hazırlanırken Maça çıkarken savunma yapacağın anla daha kolay bir rakibe, yenebileceğini, çok rahat yenebileceğini düşündüğün bir rakibe karşı savunmanı hazırlarken ne gibi değişiklikler oluyor? Ne farklar var?
<laughs> Güzel soru. Yani öyle bazı maçlarımız oluyor açıkçası. Çok farklı önde olduğumuz ya da işte kafa kafaya giden. Senin de söylediğin gibi kafa kafaya giden çok güçlü ekibe karşı oynadığımızda konsantrasyonunu hiçbir zaman kaybetmemen gerekiyor. Çünkü bir kafa çevirmenle belki adamını kaybedeceksin ya da o an sayı yiyeceksin.
Hı hı.
Ama bazı maçlarda oluyor ki işte 20 sayı öndesin, 25 sayı öndesin. Yani ufacık kafanı çevirip bir hata yapsan bile onu kaldırabilecek bir maç.
Hı hı. Hı hı.
Çok fazla göze batmıyor. O yüzden o maçların o avantajı var. Kafa kafaya giden maçlarda hata payın çok daha az. Tuttuğun oyuncuyu daha iyi, yani full konsantrasyonla takip etmen gerekiyor.
Yani basketbolu izliyoruz işte izleyici olarak, sen sporcu olarak içindesin, oynayanları görüyoruz vesaire. Yani bunun en karanlık, en zor yönü, kimsenin bilmediği bir tarafı var mı bu hayatın?
Tabii ki her işte olduğu gibi sporun da, basketbolun da zor yanları var. Onu şöyle söyleyebilirim. Sonuçta her 2-3 günde bir maç oynuyoruz ve her maçta da bizden aynı performans, belki bir önceki gün gösterdiğim performansın daha yükseğini bekliyor. Hem taraftarlarımız hem koçumuz hem biz de kendimizden onu bekliyoruz. Çünkü hep bunun için çalışıyoruz. Fakat bazen öyle olmuyor. Yani maça çıkıyoruz, belki halsiz olabiliriz. Belki evde eşinle tartışmış olabilirsin.
Hı hı.
Belki trafikte gelirken birine atışmış olabilirsin.
Hı hı.
Yani aslında herkesin karşılaştığı bin bir tane nedenle biz de karşılaşıyoruz. Ya da belki gece uyuyamadın, işte komşu ses yaptı.
Hı hı.
Yani bin bir tane hali var ve ama sen yine de o maça çıkıp belki bir öncekinden daha iyi performans göstermek zorundasın ya da hep aynı ivmede götürmek zorundasın. Şimdi bence basketbolun en zor yanlarından bir tanesi de o. Her gün aynı motivasyonda, aynı performansı göstermek gerçekten çok zor.
Motivasyonda olmak.
Yani bu antrenmanlarda da geçerli. O yüzden belli bir ivme yakalamak çok önemli tabii ama inişli çıkışlar da bence hoş karşılanmalı. Yani dünyanın en iyi sporcusu olsan kötü günlerin, kötü anların olabilir. Bunun birçok nedeni olabilir. Sakatlıktan tut, az önce saydığım belki saçma nedenlerden dolayı ama basketbolun zorluklarından, sporun zorluklarından biri de bu. Her zaman aynı performansı gösterememek.
İstikrarlı olmak.
İstikrarlı olmak çok kolay değil ama tabii ki zaten istikrarlı olan oyuncuları da tarihte görüyoruz.
Görüyoruz.
Evet, onlar da bir elin parmak sayısını <laughs> geçmeyecek kadar yani isimler her sporda. O yüzden istikrarlı olmak, aynı performansı göstermek çok kolay değil. Sporun zorluklarından bir tanesi bu.
Teşekkür ederiz Doğuş. Bir şey söylemek ister misin kaptan son olarak?
Ben sana çok teşekkür ediyorum Uras. Beni Esanslı Erkekler Lokali'ne davet ettin ve bu gruba katıldığım için çok çok mutluyum ben de.
Biz de çok mutluyuz kulübe ilk beşine girdiğin için.
Harika. Teşekkür ediyorum. Uzun bir aradan sonra seninle de görüşme fırsatımız oldu.
Evet.
Tekrardan söyleyelim, liseden beraberdik.
Evet.
Lise arkadaşı olarak.
Ama seni burada gördüğüme çok memnun oldum.
Ben de öyle abi.
Şimdi aynı çatı altındayız.
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kaptan düşündük taşındık. Senin esansının ultra defense olduğuna karar verdik. Kollar.
Teşekkürler.
48 saate kadar etkili. Yani bir sonraki maça kadar bir şey sürmene gerek yok.
Harika. <laughs>
Esansının kaynağı yılın en iyi defans ödüllerinden ve koca yürekli kocaların tatlışlığından geliyor. Şimdi bu esansını Old Spice ile nasıl koruduğunu ispatlama vakti. Sizi savunmacıların kralıyla tanıştırayım. 48 saat tere blok üstüne blok vuran Ultra Defense. Kulübe hoş geldin kaptan.
Hoş bulduk.